Seni beklerken dayanamadı, uyudu işte.
Koçum benim. Onu da ihmal ettim zaten. Hadi gel konuşalım biraz. Gel.
Babam nasıl?
Daha iyi. Yarın doktor taburcu olabileceğini söyledi.
Gözün aydın. Geçmiş olsun.
Bugün hastanede olanlardan dolayı özür dilerim Naz.
O saçma sapan kavganın içinde olduğun için sana kızmadığımı biliyorsun değil mi? Senin iyiliğin için, senin için Ali Nejat. Bu adamdan uzak durmak zorundasın.
Biliyorum Naz. Üzgünüm.
Ne olur her şeyi geride bırakıp bir an önce gidelim buradan. Bir kalkalım, her şey rüya olmuş olsun mesela. Çok yoruldum ben bu gerginlikten artık. Ne olursun gidelim. Bir an önce gidelim Ali Nejat. Ne oldu, yanlış bir şey mi söyledim?
Bunu gerçekten yapmamız gereken en doğru şey olduğuna emin misin?
Ne demek şimdi bu?
Acaba yanlış mı karar veriyoruz diyorum.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi yurt dışına gitme fikrinden vazgeçtiğini mi söylüyorsun bana?
Hayır, tabii ki öyle bir şey söylemiyorum. Şu an doğru bir zaman olmadığını düşünüyorum. Tabii ki gideriz ama şu an değil. Daha sonra.
Sen ne dediğinin farkında mısın Ali Nejat? Benim aklımda hiç böyle bir düşünce yoktu. Senin fikrindi yurt dışına gitmek.
Biliyorum Naz.
Ee, ne oldu şimdi? Neden değişti fikrin birdenbire?
Murat'ın nasıl bir adam olduğu ortaya çıktı. O adamla ailemi baş başa bırakıp yurt dışına gitme fikri bana iyi gelmiyor. Bu kadar.
Aileni.
Evet.
Biz neyiz peki senin için Ali Nejat? Ben ve Kaan neyiz? Biz senin ailen değil miyiz? Ha?
Bak Naz, ne olur beni anla. Aklım burada kalacak diyorum. Babam hastanede bugün tekrar şirketin başına geçmemi vasiyet etti bana. Ben bu karara uymak zorundayım.
Onu tek başına bırakamam.
Sen benim bunu nasıl bu kadar kolayca kabulleneceğimi düşünüyorsun? Benim hiç mi değerim yok senin gözünde? İstediğin zaman eğip bükeceğim bir oyuncak mı olduğumu düşünüyorsun ha?
Abartmıyor musun?
Abartıyor muyum? Abartıyor muyum? Bir gün uyandın ve yurt dışına gitme kararıyla başladın güne. Beni ikna ettin. Sonra gittik herkesle konuştuk. Herkesi tek tek ikna ettik. Vedalaştık. Ya ben gittim hastaneye dilekçe verdim. Artık benim bir işim yok. Günlerdir hastanelerle yazışıyorum Londra'da beni kabul etsinler diye. Hadi bunların hepsini bir kenara bırakalım. Sen bana söz vermedin mi bir daha bu adamı görmeyeceğim diye? Bu adam katil Ali Nejat, neden anlamak istemiyorsun? Daha geçen hafta bir adamı öldürmedi mi bu? Bizi içine sokmak istediğin hayat bu mu? Ben böyle bir hayat istemiyorum ya. İstemiyorum.
Naz, neden anlamak istemiyorsun? Mecburum diyorum. Sorumluluklarım var. Babam hastanede yatıyor.
Bize karşı hiç mi sorumluluğun yok senin? Ha?
Biraz daha anlayışlı olabilirsin biliyor musun?
Anlayışsız olan ben miyim yani?
Evet, anlayışsızsın.
Baba, ne olur kavga etmeyin. Çok korkuyorum.
Gel bakayım buraya babacığım. Niye ağlıyorsun sen? Ha? Neden ağlıyorsun koçum? Kavga etmiyoruz ki biz.
Baba.
Hayır, her şeye ağlamak yok.
Tamam.
Canım. Canım benim, çok özür dilerim.
Hadi. Hadi koçum kalk gidelim evimize hadi. Kaan. Hadi babacığım. Kaan. Hadi babacığım. Kalk.
Bugün benimle kalsa olur mu?